Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sürekli Uza Minecraft izleme Minecraft yeni bölümüne karşı arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like tuşuna basıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bugün iki tane serverımız var. Ee, Hypixel'e benzeyen, aşırı aşırı benzeyen iki serverımız var arkadaşlar. Bugün size bunları tanıtacağım. Bunların içine bir oyun oynayacağız. Bir plan falan yapacağız işte arkadaşlar. Hani bunları tanıtacağım. Arkada aş- açıklama kısmında portla I D'si var. Ee, onlara da bakıp öyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, hızlı bir şekilde videoya geçelim. Nether Games arkadaşlar. Evet, böyle e, Cape'in falan da var gördüğünüz üzere. Böyle değişik değişik V I P falan alabiliyorsunuz. Böyle uçup kaçabilirsiniz arkadaşlar. Böyle değişik şeyler var. Bazenleri adminler de oyuna giriyor. Hani hile koruması da gayet iyi. Hani güzel bir server. Böyle şuradan e, bir şeyler açıyorsunuz arkadaşlar. Bunun gibi bana böyle set falan veriyor arkadaşlar lobi için. Güzel şeyler veriyor. Böyle server şeyler var. Creative var. Ay, yanlışlıkla tıkladım lan. Aga be, yanlışlıkla tıkladım. Hemen çıkalım biz. Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum arkadaşlar. Bir dakika, lobiye git. Ha, lobiye geri gidelim. Ee, şöyle arkadaşlar gösterdiğim gibi Creative var. Onun yanı sıra böyle particle, particle'lar falan var işte. Creative'ın yanı sıra abi burada Faction var. Ee, Skyblock var. Bunlar sıkıcı şeyler abi. Bunlar böyle e, sevmiyorum ben bunları. Ve Bed Wars, Sky Wars, Murder Mystery'si efsane ve Duels var abi. B C var. B B C bir falan işte arkadaşlar. Chrome gibi değişik şeyler var. Ama buranın Bed Wars'u efsanesi. Şöyle örnek göstereyim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Hani gerçekten Bed Wars'u Hypixel'e aşırı benziyor abi. Hani e, bildiğin Hypixel'e Hypixel'den daha çok benziyor gibi bir cümle kurayım ben. Böyle benim keyfim aslında bende de uyumlu duruyor. Gayet iyi arkadaşlar. Hızlı şekilde oyunumuz başlasın. Ondan sonra başka bir server daha var. Onu da göstereceğim. Ama bu aktif iki bin beş yüz oyuncu alabiliyor arkadaşlar. Şu an iki bin beş yüz aktif oyuncusu mu ne var zaten. Nether gerçekten aşırı aktif oyuncu alabiliyor. Ve aktif oyuncuları fazla. Hani beklemek zorunda kalmıyorsunuz ama diğer göstereceğim server aktif üç yüz dört yüz oyuncu arkadaşlar genellikle. Hani fazla gene iyi de ama o kadar da iyi değil. Hani burası daha iyi arkadaşlar. Neyse, hızlı bir şekilde başlıyor oyunumuz. Başlasın hemen kardeşim, evet. Hemen abi şuradan alacağız bunları. Gördüğünüz üzere bunları yine buradan topluyoruz. Efsane bir şey abi. Ee, hoppala aldık. Sen de sana tıklıyorum. Bir dakika, sana tıkladım. Şuradan sen, şuradan yine sen, tamamdır. Şuradan sen. <laughs> Öksüresim geldi de öksüremiyorum. Hemen şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Ee, tamamdır. Şimdi benim zıplayarak yol yapma olayını yapabilir miyim abi? Yapıyorum, tamamdır. Hoppala, ben buraya geldim de. <laughs> Ben buraya geldim de buraya nasıl atlayacağım ben geri? Aa bakın burası boş, buraya bir adam yetmedi demek ki, o adam da bana denk geldi. İki kişi şu an şeydeyiz zaten, sağdan görüyorsunuz. Burası böyle arkadaşlar. Şu emerald'ı atalım da abi ya, blok yetmedi ki, hayattaki şansım bu arkadaşlar işte.
Hani gitsem gelemiyorum, olaya bak. Tamam başla kardeşim, doğa. Ee, hızlı bir şekilde gör sekiz tane veriyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hani çok kolay bir şekilde şey kasabiliyorsunuz. Ee, hemen setinize kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bu aşırı efsane bir şey. Ee, şuradan senden alalım. Tool'dan yirmi yedi senden alalım. Tamamdır abi, bu kadar yeter bize. Şöyle hızlı bir şekilde yine gidelim zıplayarak yaptığımız yoldan. Hoppala hoppala. Tamamdır abi, güzelden kötüsünden de olsa güzelden de olsa bir yol yaptım en azından. Ee, şöyle gidelim biz. Hoppala, atlayamadım oraya, tamamdır. Hani burası gördüğünüz üzere arkadaşlar bildiğiniz Hypixel abi. Hani Bed Wars daha güzel benziyor. Bed Wars'u daha çok ve daha güzel benziyor. Ben bir adamların yanına gitmek istiyorum da ondan birazcık hızlanıyorum. Şunları da toplamaya hiç gerek yok. Hızlı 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 hızlı, hızlı gitmeye çalışıyorum da abi. Aha şurada adamlar kapışıyor. Ben oraya bir beleşlik yapabilirim aslında. Hemen şöyle gidelim. Tamamdır. Şöyle gidelim. Niye ben susuyorum lan? Fazla da konuşamıyorum. Boğazım ağrıyor dediğim gibi. Aqua bir kişi kalmış. Aqua'nın birisi şurada. Kapışıyorlar adamlar. Ee, ben geliyorum. Eceliniz geliyor diye diyeyim hatta size ben. Tamamdır abi. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Bundan sonra buranın Skywars'unu örnek göstereceğim ama Bed Wars bin sekiz yüz aktif oyuncu alıyor. Dediğim gibi Bed Wars'u gerçekten aşırı iyi buranın. Kırmışlar bunu zaten de. Tamamdır abi. Aşırı pis beleşe kondum daha demin. Öyle bir beleşe kondum ki anlatamam arkadaşlar. Neyse hani, e, Bed Wars'u böyle olsun. Ben hemen şimdi e, Skywars'unu örnek gösterip geliyorum. Örnek göstereceğiz. Göstermeden önce gördüğünüz üzere elli altı seviyeyim ve YouTube takım var arkadaşlar. YouTube by Eirax. Bazen burada aktif oluyorum. Seviye kasıyorum. Solo var. Double var. bir vs bir var. iki vs iki var arkadaşlar. bir vs bir neden bu kadar aktif oyuncu alıyor? Ben de bilmiyorum ama orada seviye kasmak dediğim gibi daha basit olduğundan daha fazla aktif oyuncu alabiliyor. Böyle oyuncularımız falan da var. Oo güzel ki bunu seviyorum. Hemen başlasın oyunumuz. Ee, Insane mode kit seçemiyoruz. Aynen şaşırmadık. Aa bak gördüğünüz üzere Hypixel'in bir tane map'i işte. Bu e, diğer göstereceğim serverda da var. Aynı şeyler ama bu daha fazla aktif oyuncu alıyor. Onun üst, o yüzden bunun üstüne birazcık daha ağırlıklı gidiyorum. Hemen şunları toplayalım. Fazla hızlı olmasam da e, şunu alalım abi. Frog kit en nefret ettiğim kiti verdi ya. En azından kit veriyor, ona şükredelim abi. En azından random bir kit, random da olsa bir kit veriyor. Biraz benim pingim falan var arkadaşlar galiba. Yo. Açamadım ben bunu, acaba niye? Kıralım, tamamdır. Ee, şunları şöyle alalım. Şunları da şöyle alalım arkadaşlar. Durun lan, sen bir git, sen gel, sen git, sen gel, sen git, sen gel. Aşırı saçma bir düzen oldu. Ee, zıplama artırma falan var abi, tamam. Şunu yiyelim. Aman, şunları içelim arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Insane mod iyidir abi. Zıplayarak yol yapmayacağım. Bir dakika. Hadi. Tamamdır. Şurada bir adam var mı? Yok. Şurada da bir adam yok. O zaman hızlı şekilde ortaya gideyim arkadaşlar. Klasik e, şey olarak. Tamamdır. Aslında burada güzel bir troll gelebilir var ya arkadaşlar. Aşırı efsane bir troll fikri geldi aklıma. Beklemede kalın. Güzel bir video gelebilir ileriki zamanlarda. Her zaman güzel video çekiyorum da zaten. Bu daha güzel oldu yani, <laughs> anladınız mı siz? Siz anlamışsınızdır. Şu adama doğru gidelim biz. Oy. Ne yaptım öyle? Ne yapıyorum öyle? Aga çok efsane bir kılıç geldi de bana havadan sudan daha demin. Sen git, sen gel, sen gel. Chest plate'im yok. Şuradan bir chest plate. Abi bir dakika, ne oluyor? Şuradan e, şöyle şunları atalım arkadaşlar. Tamamdır. Böyle ortaya gitmeniz daha da avantajlı arkadaşlar. Normal Hypixel'de oynuyoruz bildiğiniz abi. Öyle düşünün. Sadece M C P hali. Ben klavye mouse bağladım bir de. Hani öyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hop bir dakika, şunları atalım. Ananı satayım, adam geldi. Hayır hayır hayır. Hayır. Sen kuvvet iksiriymiş bu. Lanet olsun abi, olmadı bu. Abi hayır. Hayır, düşürdüm. Hayır abi, havada vurdu, lanet olsun ya. Düşürmüştüm aşağı. Troll yaptım abi, yaptım troll, oyun bitti ya. Neyse arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Hyperlands, e, direktmen lobisi bildiğiniz şey abi. Hypixel, Hyperlands, Nether Games falan işte. Şu an Sky Wars var. E, şu an Ranked Sky Wars falan, U H C, Bed Wars falan var abi. Ben diyor değişiklikler falan var. Ben hızlı şekilde şuna gidiyorum. E, Sky, Solo Sky Wars, bir dakika lan. Bunlar da e, kit, bunlar kilitli abi. Bunları almak gerekiyor. Ben mesela şunu almak istiyorum ama maalesef ki gidiyor. Tamamdır abi, anladım. Anladım anladım, tamam tamam. Başlıyor. yirmi iki saniye sonra oyun başlıyor. Ben burada birazcık seviye kasmadım ama burası da gerçekten efsane bir yer. Hani efsane bir server. Burayı da seviyorum gerçekten. Lobisi direkt ben Hypixel'den zaten abi. Ee, bakalım bunların dediğim gibi portunu falan aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hala abone olup like atmadıysanız beni de üzersiniz. Hızlı şekilde abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Başlıyor, oyun başlıyor. Başlıyor. Tamamdır. Hemen hızlı bir şekilde on dört tane mi? Abi dur. Oha ya, adam bak kit aldı diye gördünüz arkadaşlar, adam kit almış. Ben bir tane chest açtım, adam sonuçta kit olduğu için hızlı bir şekilde gelmiş öldürüyor beni ya. Bir de sandık açtı, blok çıktı yanıma geldi. Adaletsizlik arkadaşlar, kit lazım burada. Öne, kit önemli bir şey. Ve maalesef ki bizde de kit yok arkadaşlar. Hızlı şekilde başlasın, orada göstereceğim sadece ya. on, hadi dokuz. Buranın da Skywars'u fazla aktif. Oranın da Skywars'u fazla aktif değil. Buranın Skywars'u daha güzel. Oranın Skywars, Joy Skywars. Hyper tagında zaten oy verirseniz alabiliyorsunuz. Lobide uçma efekti size uçma şeyi falan veriyor. Onlar da efsane. Dur adam gelmeden bize e, biz gidelim şu tamam. Aslında zıplayarak yol yapabilirim biliyor musun abi?
Hemen hızlı. Kankim ne yapıyorsunuz? Arkandayım ben senin. Manyak, ne yapıyorsun? Al, hızlı bir şekilde aldık. Gerçekten burası da efsane bence. Burayı da seviyorum arkadaşlar ya. Burası da güzel. Şunu atalım. Şöyle şunu alalım. Ee, ortaya yine akşam oldu lan. Bir dakika. Ananı satayım. Zıplayarak yol yaparken iptal ettim. Zıplayarak yol yapmak o kadar da şey değil arkadaşlar. Başlamayı basit yapmak, başlamayı yapmak gerçekten zor ama yine ben geldim ortaya. Ee, şimdi şurayı açalım. Bir hata verdi abi, anlamadım. Ee, kılıçla açamaz mısın falan diyor galiba. Aynen, kılıçla atam açamazsın diyor. Keskinlik üç, bir zahmet dursun o keskinlik üç. Ee, şuna gerek yok o kadar fazla, tamam. Akşam oldu lan. Şu adam kesin elmas set. Şuna gidelim. Buranın Skywars'u daha güzel. Skywars gireceğiniz zaman buna girin. Ama e, Bedwars gireceğiniz zaman ona da girin abi. Level up diyor. Seviye atladım. Ay dur, vurma. Çocuk vurma. Abi vurmayın ya. Gel lan yiyorsa. Ee, şuraya seni alalım. Şuradan şöyle şu atalım. Şunu giyelim arkadaşlar. Tamamdır. Aslında şurada bir e, elmas kılıç gördüm. Keskin. Kaç vuruyor? sekiz vuruyor. Bu dokuz vuruyor abi. Oha. Lan hayır. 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 Hayır hayır hayır. Hayır lan, envanter açtım ya. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. İkisini de zaten açık şeyde bilgilerini aşağıda kısmında, yani açıklama kısmında bulabilirsiniz. Belki yorumlar kısmında da koyarım arkadaşlar. Neyse bugün de bu kadar olsun. Siz de abone olup like atmarsanız beni gerçekten çok üzersiniz. Hızlı şekilde abone olup like atmayı bildirimleri açın. Bu kadar de bu kadar olsun. Dediğim gibi Skywars gireceğiniz zaman Hyperlines, Bedwars gireceğiniz zaman şey arkadaşlar ne istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.